Merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Bugün burada insanlığın kadim özgürlük arayışının en kritik kavramlardan biri olan demokrasi üzerine konuşmak istiyorum. Önder Abdullah Öcalan'ın düşüncenin kuşkusuz referans alarak demokrasinin ne olduğunu anlamaya ve bunu da anlatmaya, paylaşmaya çalışacağım. Burada da öncelikle demokrasinin iki boyutunu netleştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Örneğin demokrasinin geniş ve dar anlamları arasındaki ayrım toplumun öz yönetim kapasitesini anlamak için hayati olduğunu ifade ediyor Önder Öcalan. Çünkü geniş anlamda demokrasi klanların, kabilelerin ve aşiretlerin kendi kendini yönettiği, devlet denen baskı aygıtının henüz ortaya çıkmadığını ya da henüz ortaya çıkmadığı dönemlerdeki özgürlük pratikleri ya da politik pratikleri olarak ifade ediyor. Bu insanın doğal ve saf bir örgütleme biçimidir aynı zamanda. Ancak burada da devletli toplumlara geldiğimizde durumun değiştiğini görebiliyoruz. Yani Önder Abdullah Öcalan'ın vurguladığı gibi burada da devlet iktidarı doğası gereği demokrasiyi gerileten ve sınırlandıran bir araç olarak karşımıza çıkıyor. İşte tam da bu noktada iktidar ile demokrasi arasındaki çelişki kaçınılmaz hale geldiğini de çok rahat görebiliyoruz. Peki bu çelişki nedir, nereden doğuyor diye baktığımızda Önder Abdullah Öcalan sorunun kökenini şöyle açıklıyor. Yani devlet kendi demokrasiyle maskelediğini, e, e, o eğilimde olduğunu bize ifade ediyor. E, öte yandan demokrasi e, devlet olma arzusuyla çeliştiğini, e, burada işte e, kapitalist modernitenin ya da e, liberalizmin e, bu gerilimi kapitalist e, modernitenin sınıfsal çıkarları e, yumuşatmak için kullandığı bir araç haline e, getirdiğini bize söylüyor. Yani burada e, ifade edilen e, liberal demokrasi e, denilen model e, bir yandan ulus devlet e, tekelini güçlendirirken diğer yandan toplumu e, temsili parlamenter sistemle avuttuğunu, kandırdığını e, izah ediyor e, ya da formüle ediyor. Kısacası Önder Abdullah Öcalan şu vurguyu net bir şekilde aslında e, yapıyor. Liberal demokrasi e, ekonomik ve siyasi tekellerin toplumu susturma aracıdır. Yani demokrasi kullanırken dahi e, toplumu parçalama, e, susturma ve e, sindirme aracı olarak aslında bir nevi e, bu kavramı, e, toplumun doğasında olan e, kavramı e, demokrasi e, kavramını topluma karşı bir silah olarak da e, kullandığını biz e, görebiliyoruz. Peki çözümü nerede? Yani bu çözümünü tanımlamamız e, mümkün müdür? E, tam da burada e, Önder Öcalan bu soruya net bir e, yanıt verdiğini e, görebiliyoruz. Yani gerçek çözüm e, demokratik öz yönetimlerin inşasındadır diyor. Ancak bu öz yönetimler ne devletleşmeli e, ne de devletin basit bir uzantısı olmalıdır. Çünkü demokratik modernite toplumun tüm alanlarında kendi örgütleyerek hem kapitalist modernite e, baskılarına hem de devlet iktidarının yozlaştırıcı etkilerine e, direnmelidir e, ifadesine yer veriyor. E, tam da burada aslında şu an gündemde olan e, Önder Abdullah Öcalan'ın son dönemlerde çağrı yaptığı demokratik e, toplum e, çağrısı e, yaptığı e, bu anlama geliyor. Yani bir tarafta e, evet devlet var, beş bin yıllık bir geçmişe sahiptir. Bu bir e, realitedir. E, aynı zamanda e, tarih boyunca da bu yapıya karşı, yani egemen uygarlığa karşı halkın e, devlet olmayan, devlet dışı e, sistemlerde kendilerini günümüze kadar e, sürdürdüğünü e, görebiliyoruz. Ve Önder Abdullah Öcalan aslında bunları e, demokratik modernite sistemiyle formüle ediyor. E, bu devlet e, yapısına karşı nasıl direnmemiz e, gerektiğini e, ve bu e, yapıya, yapının içinden erimememiz gerektiğini, daha fazla e, nasıl örgütlememiz gerektiğini aslında modelini bize sunuyor, örgütleme şeklini bize sunuyor. En önemlisi de nasıl direnmemiz gerektiğini bize söylüyor. E, e, yani kısacası e, demokratik modernite e, aslında e, Önder Abdullah Öcalan deyimiyle tarih boyunca uygarlık güçlerine karşı verilen mücadelenin yeni bir safhasına geçtiğini aslında bize söylüyor. Dilerseniz Önder Abdullah Öcalan'ın e, özellikle e, demokrasi kavramını, tanımını e, nasıl ele aldığını kısaca e, bir dinleyelim. Daha sonra e, programımızı bu şekilde sürdürelim.
Gerek uygulamada sıkça kullanımı, gerekse özüne ters biçimde yorumlanması demokrasi kavramının doğru tanımını önemli kılmaktadır. Üzerindeki kavram kargaşasıyla yoğun kullanımda olan demokrasinin dar ve geniş tanımları yapılabilir. Demokrasi geniş anlamda devlet ve iktidarı tanımamış toplulukların kendilerini yönetmesi olarak tanımlanabilir. Klan, kabile ve aşiret topluluklarının kendilerini yönetmeleri bu kategoriye dahildir. İktidar ve devlet olgularının yoğunca yaşandığı toplumlarda iktidar ve devlet yönetimi dışında kalan öz yönetimleri dar anlamda demokrasi kapsamında değerlendirmek mümkündür.
Devletli toplumlarda saf haliyle ne demokrasi ne de despotik yönetimler geçerlidir. Daha çok iç içe geçmiş yönetim olgusu söz konusudur. Bu da hem iktidarın hem de demokrasinin yozlaşmasına açık rejimler üretir. Doğası gereği devlet iktidarı toplumla ilişkisinde demokrasiyi geriletmek ve sınırlandırmak durumundadır. Demokrasi güçleri ise devleti tanımamak suretiyle sınırlarını sürekli genişletmek isterler. Sorunun özü, kendini demokrasiyle maskeleyen devletle devlet olmak isteyen demokrasi arasındaki karmaşadan kaynaklanmaktadır. Avrupa uygarlığında bu karmaşa sistemli bir şekilde geliştirilmiştir. Doğu toplumlarında ise toplum ve devlet doğaları arasındaki farklılık daha derindir. Devlet iktidarının kendini anayasalarla sınırlandırması ile toplumun daha çok temsili demokrasiyle sınırlandırılması, ikisi arasındaki sert çatışmaları yumuşatıp bir arada yaşamalarına imkan tanımaktadır. Kapitalist modernitenin geliştirdiği bu model, özünde sınıfsal çelişkileri yumuşatarak yönetmeyi amaçlamaktadır. Kapitalist modernite, bir yandan ulus devlet gibi devlet iktidarının en yoğun ve yaygın bir biçimini kendi dışındaki tüm toplumsal güçler üzerinde sürdürürken, diğer yandan sistemin baskı ve istismarı altındakileri sus payı kabilinden temsili parlamenter demokrasiye razı etmeye çalışmaktadır. Liberal demokrasi denilen olgu bu oluyor. Toplumsal demokrasiyi bu ifalden kurtarmak, demokratik öz yönetimler geliştirmekle mümkündür. Demokratik öz yönetimleri devlet iktidarıyla özdeşleştirmeden, halkçı veya proleter diktatörlük adı altında saptırmadan geliştirmek, doğru çözüme en yakın model durumundadır. Ne halk adına devletleşmesi ne de devletin basit eki olması demokratik öz yönetimin esası ve ayrıcalığıdır. Bu yol dışında bir yöntemle liberal demokrasinin sağ ve sol çarpıtmalarını aşmak zordur. Kendini ister klasik liberal demokrasi, ister reel sosyalist halk demokrasisi olarak yansıtsın, liberalizmin esas yönetim gücü devlet tekeli ve ekonomik tekellerdir. Topluma düşen görev, tarih boyunca uygarlık güçleriyle çağımızdaki kapitalist modernite güçlerine karşı kendi demokratik modernite güçlerini inşa etmektir. Devleti yıkıp devlet olmayı amaçlamamak kadar verili devlet içinde erimeden ve onun sivil uzantısı olmadan kendini tüm toplumsal alanlarda yapılandırmak ve anlamlı kılmak demokratik modernitenin tarihsel rolüdür.
Evet değerli arkadaşlar, Önder Abdullah Öcalan tanımını, yani demokrasi tanımını e, az önce dinledik. Çünkü e, sanırım şöyle bir durum da var. Yani e, bu mücadelenin özünde bir e, denge olduğunu ya da bu, bu şekil ifade edersek daha doğru olabilir. E, ne devleti yıkmayı hedeflemek ne de onun içinde erimek. E, aksine e, toplumun kendi özgün e, kurumlarını inşa etmek, iktidarın tahakkümünden bağımsızlaşması e, esastır Diyor Önder Abdullah Öcalan. Aynı zamanda e, Önder Abdullah Öcalan'ın e, şu ifadesine de e, yer vermek istiyorum. Yani gerçek demokrasi halkın devletsiz bir dünyada kendi öz gücüne e, gücüyle yaşayabilmesidir e, diyor. Son olarak değerli yoldaşlar, Önder Abdullah Öcalan'ın ifade ettiği e, hem demokratik e, modernite sistemi de yani demokratik e, ulus projesinde e, bu bilinçle e, demokratik modernitenin ışığında yürümeye devam edelim. Çünkü biliyoruz ki özgürlük ancak toplumun kendi iradesini örgütlediği yerde filizlenebilir. Biz de e, her yerde bulunduğumuz e, dünyanın e, her yerinde e, bu gerçekliği bilerek aslında mücadele etmemiz gerekiyor. E, örneğin e, Önder Abdullah Öcalan'ın şöyle bir belirlemesi de var. E, iktidar e, haliyle her yere yayılmışsa e, ve buna karşı da örgütlemek, toplumu örgütlemek, e, toplumun öz gücüne dayanarak bir e, direniş sergilemek gerekiyor. E, bunu nerede biliyoruz? Örneğin Merkezi Kürdistan'da e, şu an yeni bir aslında model, yeni bir e, demokrasi öncülüğünü yapma, e, bu kültürü e, yeşertme mücadelesi yürütülüyor yarım yüzyıldır. E, bu da Önder Abdullah Öcalan kuşkusuz onun düşüncesiyle, onun felsefesiyle ortaya çıktı. E, yine e, Orta Doğu'da e, ve şu an Rojava'da e, herkese örnek olabilecek demokratik e, sistemi e, sistemi savunması ve devlet olmadan, devlete ihtiyaç duyulmadan e, devlet dışında e, bir model geliştirme, demokratik ulus modelini geliştirme, e, tamamıyla halka dayalı bir e, sistemi e, geliştirme, demokrasinin e, yeniden e, halkın içinde bu bilince, e, bir bilinci kazandırması kuşkusuz e, son derece önemlidir ve birçok şeyin e, önünü açacaktır. Hem Orta Doğu'da hem de dünyada e, ve Önder Abdullah Öcalan'ın sayesinde olduğunu, onun düşünceleri ışığında bunların geliştiğini çok rahat görebiliyoruz. Çok da gizli bir şey değil zaten, baktığınızda çok rahat herkesin görebileceği bir e, durum. E, programımızı burada e, sonlandıralım. Daha sonraki programlarda e, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.